Selamünaleyküm. Gece gece neden canlı yayınsın diye sorarlarsa cevabım açmak istedim. Evet, boş. Yani bu arada hiçbir türlü reklam yoktur. Reklam diye sağ. Selamünaleyküm. Önemli. Lan ne oynasak lan? Ödev yapıp geldin. Ben hala yapmadım. Şunu oynayamıyorum. Evet. Bu arada Fatih ve arkadaşları müdür oluyor diye bölüm var zaten. <laughs> Bir de Piper olduğu için <laughs> o biliyor. Hazırlığını, görsellerini falan buluyorum şu an. Kanka senin bir tane oynadığın oyun falan var mı? Ne oldu, şu X-Lord'undan açacaktım yayını. Ama o yayınlarda ben de çok ses bozduğu için kullanmıyorum. Disiplin ve kırmızı kart. Kırmızı kart ne alakalı lan, maçta mısın? Brawl Stars da var. Anlıyorum. Brawl Stars'a girelim. Brawl Stars ID'mi de gösteririm. Canlı yayında göstermemiştim. Arkadan sesler gelebilir bu arada. ID'm bu. İsteyenler ekleyebilir. Veya ID'nizi söyleyin, ben size ekleyeyim.
Ya şu profil resmini değiştirelim mi? Ya Brawl Stars beni dolandırdı. Ben Foot yaşamdan Foot'u destekliyorum. Orada okulda öyle bir mantık var. Neyse bu ne? Neyse bir tane sorun var. Brawl Stars'ta Türkiye sıralamasına girebilmek için en az kaç kupa olmak lazım? Ben mesela 15 kupayım. Aha sucuk YBJ. Lan YBJ'ye istek atayım mı lan? Ya. İncelemem gerekiyor. Gerekebilir. Bak hala sıfır kalp var. Sinirim bozuluyor. Fenerbahçe maçı Alanyaspor. Aga be. Güncelleme gerekiyor. Şunu hiç oynamadım lan. Bu nasıl oyun? Dur kaçamadım. Rüzgar abiniz geldi. Tamamdır. Bekliyorum.
Bunu bu mu lan? Jet, Jet biraz gelin ya. Selamünaleyküm Baralak. Kulübüm de bu. Tekrar yok ne alaka lan? TikTok'ta ne yaşanıyor?
Yeter artık Penci Zorno'ya gelin.
3 kişiye. O 3 kişi bir yorum yapabilir mi? Bu ne lan? Bir yorum atın ya.
Crafting Hub'ın giriyorum. Göstermediğim bir tane dünya var. Onu size göstereceğim. Çok güzel. Chat, chat. Lan neden kimse chat'e bir şey yazdığı yok? Şu malikane dünyasını bir görseniz var ya. Aa, kim oynuyor lan? Şu an açılır inşallah. Lan burada 3 kişi var lan. Yani 3 kişiden 0 yorum mu? Oynamak istemiyoruz. Lan bu normal mi? Crafting Hub'ın neden çalmıyor lan? Ya fotoğraflarını daha yeni aldım. Ben ama yayında 3 kişi var. 3 kişi. 3 kişi bir kendini gösterebilir mi? Yayında animasyon yapsın, herkes öyle yapıyor. Ya yok ya, bizim fotoğraflar gözüküyor. Fotoğraflar biraz mahrumiyet dayanı benim. Aa, Türk. Oğlum ben bunun dünyasına neden katılamıyorum? 1000 arkadaşım birazcık az değil mi? Lan Yayında animasyon yapmayı ben de düşünüyorum ama. Evet, yine boktan kardeşim arıyor. Ses kapatıyorum şu anlık.
Kiracı habercilerimize kapılarını açtı.
Bu ne lan, kaç kişi var evde?
Yaşam.
Kim yemek söyledi lan yine?
Olarak sana anlatacağım ama önce eğer bu videoyu sevimli olduğunu düşünüyorsan beğen ve abone ol.
Gece gece sahile mi gidiyorum?
Bir zamanlar yuvası vardı, şimdi ise soğuk sokaklarda yaralı bedeniyle tek başına ayakta kalmaya çalışıyor.
Ama ben bunlardan nefret ediyorum ya.
Eğer bu kuğunun bir gün sıcak bir yuvaya kavuşmasını istiyorsan yorumlara bir kalp bırak.
Acındırıyor.
Gençler kumda yürürken aniden ayaklarının altı çökmeye başladı. Kendilerini kuma saplanmış, yardım çığlıkları atarken buldular. O an hepsi onların sandı ama meğer hepsi sınırı aşmış bir şakadan ibaretti.
Ama bu gündüz de olur. Gece ne alaka? 300 galiba mı?
Bir grup genç ailelerinin
Ben şu Poco Launcher'ın nasıl yapıldığını bilen var mı? Ben yükledim de oynayamıyorum. Oğlum TikTok'ta ne konuşuyorsunuz lan? Bakmıyorum da. Her gün 99'dan fazla bildirim geliyor.
Pencizorno'dan yiyin yemeyen geydir.
Bu ne lan?
Açsam benimkini pardon. Pencizorno'dan.
Keşke bu yapayım mı? Yapayım mı? <laughs> Yapma şunu, ne alaka ya? Bunu yapmam lazımdı. Ya kendi kendine konuşmak normal mi? Selamünaleyküm baba. Sen de bir geliyorum bir gidiyorum, bu iş böyle değişik oluyor. Türkiye, Azerbaycan, hükümet ne alakalı? Ama o kuvvet değil ki. Filistin. Yapayım mı?
Yallah BBS ve BB. Birazcık troll yapmış olabilirim. Ama o kadarcık da normal yani. 8 parmağımla basıyorum şu an. Tamam, azıcık bastım. Ben ne söylemesi, ben önce Roblox sildim. Roblox Esselam. Ama bu oyun ne lan, hiç oynamadım. Bisiklet yarış oyunu diye biliyorum. İnşallah yarıştır. Ne diyor burada lan, benim İngilizcem sıfır. Önüme ne gelirse tıklıyorum şu an. Net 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 net. Tamam birader, kabul ediyor. Şimdi değil. Kapat la. Yok lan, gerek yok. Ön kaldıracağım lan, ön kaldıracağım. Birazcık ölmüş olabiliriz. Neyse.
Kalk lan erkeksin oğlum sen. Şu an Allah'a emanet gidiyorum beyler. Uf. Kullanması da zormuş yani. Kuzenim de bunun gibi tır oyunu bulmuştu. Ben orada nasıl düşmeyi başardım? Animasyon yap la. Keşke her düştüğümde reklam çıkmasaydı daha güzel olabilirdi bu arada. Yok lan, Facebook sponsor değil. Sponsor yapmıyor. ChatGPT sponsor neyse. Evet, onu gördükten sonra pek dünya umurunda olmuyor. Lan Hyper'dan başka birisi yok mu yayında?